Merhaba arkadaşlar, tekrar karşınızdayız. Alttan bir abone olup beğenirseniz sevinirim. Şimdi koyunlarımızı sulamaya götürüyorum. Yem veriyorum daha doğrusu. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, kümese geldim. Şöyle güvercinlere bir bakalım, çıkaran var mı civcivsini. Ben dün odun kesmiştim. Biraz da talaş attım. Bunlar bakın belki yuva yaparlarsa. Şöyle. Bunların ikisi hiç birbirinden ayrı. Onlar eş almış. Şöyle bakalım. Şu an daha yok bunda. Şuna bir bakalım. Daha bunu bunda da yok. Hadi bakalım şöyle. Yine bakalım. Şimdi mi yok. Bunlar hiçbiri daha çıkarmamış. Şu tavuklarımız. Şöyle. Bunların gemide kalmamış. Yem veriyorum. Her zaman gibi kümesimiz. Yem dolduralım. Senin sulukları, suluklarını. İş göreceğiz. Bu da geçen sene ya ben bununla büyütmüştüm civciv. Bu ufak geliyordu. Bir aydan sonra bir aydan sonra şey yapılmıyor. Ee, bir aydan sonra civciv içi almıyor. Yani çok sıcak oluyordu içi. O yüzden bir tel kapı takmışım ama bu da iyi şey yapmadı. Ufak olduğu için. O yüzden kümesi büyüttük. Kafesi. Şöyle mavicimiz de ispençimiz. Sonra da yumurtlayan var mı? Yumurta da aldım ben ama var mı bakalım şöyle. Bakalım. Yem dolduralım. Burayı da biraz topladım. Yarın bir süpüreceğim buraları. Temizleyeceğim. Burada kafesimiz tabii. Tabii. Şöyle. Bunlar koyunların köspe. Bunlar güvercinlerin, tavukların ekini. Şunlar köpeklerin. Şöyle bakın. Şimdi bunu bir kova attık mı şu köspeyi bir kova attık mı bir kova tekrar gelsin geri alıyorsun yani, büyüyor. Çoğalıyor yani. Köspe. Şimdi ekinimizi dolduralım, götürelim. Ekinimizi de doldurduk. Şöyle gidelim.
Şöyle. Sularını daha yeni değiştirdim zaten. Bu da tavukları atalım. Gel. Tavuklarımız hemen geldi. Kapatalım burayı. Takalım. Anahtarımızı koyalım. Burayı da kapatalım. Gece, gece biraz soğuk oluyor. O yüzden hiç hayvanların yumurtası şey olmasın. Şöyle. Tavuklarımız. Ha, şimdi ben e, burayı hmm, burada duvar vardı böyle. O duvarı ben yıktım yazın. Şimdi burayı ben şöyle biraz temel atıp yakın bir zamanda, yazın belki o zamanlar, yani ne zaman ispençi ve bırakmayı alırsam, astrop alırsam koşinle, o zaman halledeceğim burayı. Burayı böyle böleceğim. Şöyle kare bir şekil. İki katlı olacak. Böyle iki tane kat koyacağım. Belki yanını da bölebilirim. Hindi alırsam hindileri bir artı bir buraya koyarım. Gazlar serbest gezer. Belki hindileri de sarabilirim. Tavukları dövmezlerse. Tavukları döverlerse ya şuna da kapatmak zorunda kalabilirim orayı yapasıya kadar. Bu da bayağı bir artı bir alır. Bayağı büyük. Bayağı büyük, işte öyle yapacağım. Onu büyüteceğim yani. Bir de bu yaz bunun tepesi tahta, üstü de açık. Buraya şey yapmaması, soğuk girmemesi için buraya bir cam takacağım. Sonra üstüne e, ta, bizim tahtalar var da, tahtaları alıp laylon çekip ondan sonra toprak dolduracağım, çamur. Toprak dolduracağım bu üstüne, ısıcak olsun diye. Biraz da buraları temizleyeceğim. İşte iki üç gündür temizleyemedik. Burayı da yarın temizliğim olmadı. Şöyle.
Bayağı gitgide çoğalttılar. beş beş yumurta alıyorum günlük. Normalde beş bile alamıyordum da. Bakalım makineden nasıl civcivler çıkacak. Bunları ilk defa deniyorum. Şey belliyorum şunları falan. Hiç koymadım yani bu sene. Bunların yumurtasını ilk defa koyacağım. Burası da böyle işte. Şimdi videonun sonuna geldik. Ee, civcivlerimiz çıkacağı zaman detaylı anlatacağım. on sekizinci günü dolu boş oranına bakacağız. Her şeysine bakacağız. Görüşmek üzere. Abone olun. Takipte kalın. İyi akşamlar.